Kan kanıt kelimesinin hikayesi şöyle olsun. Normal kendinizin böyle bir kan verdiğinizi düşünün. Normalde öyle bir durum yok. Ama gözünüzde canlandırıyorsunuz. Kan veriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte diyorsun bu benim kanıtım diyorsun. Kanını verirken bir kanıt diyorsun. Kanıt ve verdiğin kanıtta da buraya da yeni arkadaşlarımız da ekleniyor. Verdiğin kanıtta da gördüğün şey hani o kan torbası var ya onun dolduğu şey aslında bu kıtalara benzeyen bir tane poşet. Kocaman bir tane poşete doluyor. Dünya haritası işte altında ne var? Afrika var. İşte yukarı tarafında Orta Asya, işte sol tarafta Avrupa, yukarısında Amerika kıtasını, o haritayı gözünüzün önüne getirin. Canlandırın. Normalde sizden zaten bu yaşta kimse kan almaz. Diyorsunuz ki ben kanımı veriyorum, kanıt olarak kıtaları gösteriyorum diyorsun. Kanımın kanıtı kıtalardır. Gözünüzün önünde onu canlandırırsanız, düşünsenize kolunuzda bir iğne, kanınız akıyor. O çıkan ne oluyor? Dünya haritası gibi çıkıyor. Kıtalar diyorsun. Bakın işte kanımın kanıtı kıtalardır. Hikayeyi bu şekilde kurun. Kafanızda bu şekilde canlandırdığınızda size anlattığım bu 2 dakikalık, 3 dakikalık artık ne kadar sürdü tam bilmiyorum. Belki 2 dakikayı bulmamıştır. Anlatmam biraz vakit alıyor, doğru. Ama sizin hafızanız bunu çok daha çabuk aklına getiriyor. Mesela bir insan hafızası, geçen derslerde de bunu söylemiştik. Saniyede 100 bin ila 1 milyon kelimeyi aklından geçiriyor. Yani bu çok ciddi bir rakam. Yani benim şu an size işte bu 2 dakikalık, 3 dakikalık sürede anlattığım hikayeyi siz işte continent neydi dediğinizde kıta olduğunu zaten direkt söylüyorsunuz.